Yine emekli amiral, araştırmacı yazar Türker Ertürk ile Bodoslama'da birlikteyiz. Türker Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Evet değerli Karantina TV izleyicileri, bugün NATO Liderler Zirvesi, Türkiye ne yapıyor, ne yapmalı başlığı altında aslında gündemi konuşacağız. Türker Bey, şimdi tabii siz bir asker emeklisiniz aynı zamanda. Sonuçta yani NATO'yu da yakından takip ediyorsunuz, biliyorsunuz. Şimdi ben bugün Tele1'de de açıkladım, söyledim, ifade de ettim. Bu Almanya Başbakanı Olaf Scholz özellikle bu NATO toplantısına 45 dakika geç kaldı. Pek bu görülmeyen, nadir böyle, nadir değil, hakikaten hiç görülmeyen bir.
Amerika'nın yanında, arkasında yer aldığı, özellikle Rusya'ya karşı bu Ukrayna krizi nedeniyle ama hoşnutsuz, memnun değil ve zaman içinde <clears throat> reaksiyon ve tepkiler artacak. Birçok nedeni var tabii bunun. Hatta bir anlamda Almanlar diyor ki bindik diyor bir Amerikan alametine, gidiyoruz kıyamete diyor.
Evet.
Öyle. Bakın şimdi en çok zarar edenlerin başında Almanya ve Avrupa geliyor. Şimdi Almanya'nın Rusya'dan biliyorsunuz neredeyse yarıya yakın gazı oradan geliyordu. Sanayi için, konutlar için çok büyük öneme haiz. Bu nedenle büyük yatırımlar yapıldı. Kuzey Akım 2 inşa edildi. Tüm bu inşa süresince Amerika Birleşik Devletleri baskı yaptı, muhalefet etti. Bu işten vazgeçirmeye çalıştı. Başaramadı. Tam devreye girecek. Tesadüfe bakın, zamanlamaya bakın. Bu kriz çıktı ve ne oldu? Durduruldu ve askıya alındı. Daha bitmedi. Özellikle Rusya'nın teknolojik ithalatında iki büyük ülke var. Birisi Almanya, ötekisi Çin. Şimdi bu krizle birlikte, bu ambargoyla birlikte, bu yaptırımlarla birlikte Almanya kaybedecek. Bakınız, Almanya kaybedecek. Yani güvenlik endişelerini, savaşın yayılma riskini, nükleer savaş tehlikesini onu bir tarafa koyuyorum. Yani Almanya kaybedecek. Bu süreç uzadığı takdirde, biraz sonra NATO zirvesini de konuşacağız. NATO zirvesi gösteriyor ki bu süreç uzayacak. Şimdi bir de müsaade ederseniz <clears throat>
Buyurun.
en üzücü olay ne biliyor musunuz? Türkiye açısından her konuda olduğu gibi Ukrayna konusu da Türkiye'de aramızda bir ayrışma konusu oldu. Herkes birbirini suçluyor. Taraf olmakta. İşte kimisi sen Rusçusun diyor, sen Amerikancısın, sen Avrasyacısın diyor. Ya Allah aşkına bu ülkede, bu ülkenin çıkarlarının, bu ülkenin güvenliğinin peşinde koşan, mümkün olduğunca objektif analiz yapan, Türkiye bu badireden asgari zararla nasıl kurtulur diyebilecek zihinlerimiz niye çok az? Ve üzülerek söylüyorum Recai Bey, Türkiye'nin paradigmasından bakanları genelde, tabii ki bunu herkes için söylemiyorum. Herkesi bu tasnifin içine sokmak istemiyorum. Ama genelde küreselci ve Amerikancı bakış açısında olanlar, Türkiye'ci bakış açısı içinde olanları Rusçulukla, Avrasyacılıkla suçluyorlar. Şimdi ben önce tabii kendimi anlatmaktan mezunum. Ben Rusçu muyum? Hayır. Ben Avrasyacı mıyım? Hayır. Bunu söylerken şimdi bunu herkes söyleyebilir. Neye bakmak lazım? Geçmişte savunduğum fikirlere bakmak lazım. Argümanlara bakmak lazım. Yazılarıma bakmak, söylemlerime bakmak, ekranlarda neler anlattığıma bakmak lazım. Ben geçmişte de söyledim. Ben Avrasyacı değilim. Ve hiçbir zaman NATO'dan çıkalım demedim.
Madem dedim NATO'ya Türkiye girmiş, hani bu tercihi ben yapmadım. Ama bütün başımıza gelen felaketlerin sorumluluğunu NATO'ya atmak dedim kolaycılıktır. Bakın dedim işte güneyimizde Irak'ın başına gelmedik felaket kalmadı. Libya aynı şekilde, Suriye aynı şekilde. Bu ülkeler NATO'da mıydı? Hayır değil. Yani bu kolaycılık olur. Hatta şöyle bir örnek de verdim. Sorunları içselleştirememek. Hani zayıf alan, başarılı olamayan bir öğrencinin öğretmenini suçlaması gibi bir şey. Kendinizi suçlayacaksınız. Eğer emperyalizm tarafından sömürülüyorsanız bundan dolayı emperyalizmi suçlamayacaksınız. Kendinizi suçlayacaksınız. Eğer sizi Amerika bir şekilde kullanmışsa, istemediğiniz şeyleri yaptırmışsa bundan dolayı kendinizi suçlayacaksınız. Bir de hatırlarsınız sizin programınızda da söyledim. Ya diyelim ki NATO aleyhinize çalışıyor. Soruyorum size ya, içinde bulunarak mı kendinizi daha iyi savunursunuz? Dışında kalarak mı kendinizi daha iyi savunursunuz? Başka
Türker Bey, tabii bu önemli bir nokta. Şimdi NATO, yani NATO'yu değerlendirirken şimdi bir başka boyutu daha var. NATO'nun içinde olmak veya olmama, ayrıca ben de NATO'ya karşıyım. Kişisel düşüncemi söylemiş olayım. Bu doğal bir şey. Yani NATO'nun yaklaşımını biliyoruz. Neyin ne, nasıl davran.
Recai Bey, o konuyu tartışmak bile istemiyorum. Yani şöyle Recai Bey, ben haklıyım, siz haksızsınız demiyorum.
Aynen doğru söylüyorsunuz. Yani ben, evet doğru söylüyorsunuz.
<clears throat> Demek istiyorum ki bakınız
Çıkarlarımızı düşünelim.
ben geçmişte burada durdum. Daha başka S-400 konusunu savunmadım. S-400 konusunun yanlış bir karar olduğunu, kabul edilemez bir karar olduğunu, tek kişilik alındığını, devlet aklının arkasında olmadığını, bu yüzden kullanma olanının olmadığını, çok şey kaybedeceğimizi, hatta buna sarf ettiğimiz 2,5 milyar doları da bir anlamda çöpe attığımızı, depoya kaldıracağımızı ifade ettim. İktidara yakın kaynaklar bana saldırdı biliyorsunuz.
Biliyorum.
Ya bir de bunun öncülüğünü yapan birkaç kişiden birisiyim. Ve dediler ki Nisan 2020'de kullanacağız, devreye girecek dediler. Bakınız işte Nisan geldi. 2 yıl geçti, ortada bir şey yok. Bunu niçin söylüyorum?
Ben nasıl bakıyorum? Taraf tutmam, takım tutmam. Yani Türkiye'nin çıkarları, Türkiye'nin güvenliği benim için önemli. Bu maksatla herkesle, Amerika'yla da, Çin'le de, Doğu'yla da, Rusya'yla da karşılıklı saygı, güven, çıkara dayanan ilişkiler geliştirilir. Bu sorunda bu şekilde tecelli eder. Bu zaman diliminde farklı tecelli eder. Onun için ben Türkiye'nin çıkar, Türkiye'ci bakış açım var benim. Önce bir analiz yapmaya çalışıyorum.
Doğal bu ama yani sizin bu söylediğiniz o kadar doğal ki her ülke kendi çıkarını düşünüyor. Bu kadar basit ve net.
Ama bizim ülkemizde böyle olmuyor.
Yani ben de şahsen aynı şeyi düşünüyorum. Şimdi şöyle düşündüğüm zaman NATO'ya karşı olmak, elbette NATO'nun ne olduğunu, NATO'ya hayır diyen bir anlayışın içerisinden de gelen bir insanım. Yani biz de görüyoruz. NATO'nun ne yaptığını da görüyoruz. NATO bugün Ukrayna'ya yok işte bilmem ne falan edebiyatı yapıyor. Ama aynı zamanda öldürülen, Irak'taki ölen insanlar var, çocuklar var. Suriye'de öldürülenler var, orada insanlar var. Lübnan'da öldürülenler var. Oraya gıkını çıkarmıyor. Rusya olduğu zaman bilmem ne. Ben Rusyacı falan da yani o mantıkla da bakmıyorum. Yani açık açık da söyleyeyim. Ama Türker Bey, aklı salim insanlar ülkenin çıkarlarını düşünür. Örneğin Türkiye'nin eskiden sizin de bildiğiniz gibi geçtiğimiz programlarda sohbet etmiştik. Değerli diplomatları vardı. Son derece bir böyle bir çizgisi vardı. Özel bir çizgisi vardı. Benim de gazetecilik yıllarında yıllarca izlediğim ama bugün ortada dışişleri de kalmadı. Yani AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklaması var. Güya Ukrayna ile işte anlaştırdık falan filan dört ana konuda diye. Ukrayna'nın kendi Dışişleri Bakanı bugün dün yalanladı. Yok öyle bir şey dedi ya, biz öyle bir anlaşma yapmadık dedi. Şimdi böyle bir ortamda, yani sizin anlayışınızı da bildiğim için söylüyorum. NATO'nun yanında olmak, karşısında olmanın ötesinde ülkenin herkes çıkarını düşünüyor. Biz neden düşünmeyelim? Buyurun.
İşte ama ne yazık ki bu iki büyük hata var burada. Bir resmi objektif olarak canlandırmakta sorun yaşıyoruz. Çünkü başlangıçta bir taraf olursanız, bakınız başlangıçta taraf olursanız ister istemez analiziniz de objektif olmuyor. Şimdi biraz önce sizin söylediğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri sütten çıkmış ak kaşık mı? Irak'ta yaptıkları, Suriye'de halen yaptıkları, Libya'da yapılanlar, bu yakın zaman diliminden bahsediyorum. Çok uzak geçmişten de bahsetmiyorum. Ama hani Amerikalılar kötü, Ruslar iyidir diyor muyum? Hayır demiyorum. Diyorum ki tüm küresel ve bölgesel güçler tutarlı değil. Kendi çıkarının, güvenliğinin peşinde gidiyor.
Bunu maksimize edebilmek için de uluslararası hukuku çiğniyorlar. İki yüzlüler. Çin de iki yüzlülük yaptı ve yapıyor. Rusya da yaptı ve yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri de yaptı. Hatta bu konuda sicili diğerlerinden de kötü. Şimdi ben sizle yine görüşmüştük. Bu NATO zirvesinden çok şey beklemiyordum. Ama yine de hani insan olarak umut ediyorum. Ben çünkü savaştan yana değilim. Ama hayalci bir barışseverlik içinde de değilim.
Doğru söylüyorsunuz, evet.
Bu savaşın bir an önce bitmesini istiyorum. Tabii ki Rusya uluslararası hukuku çiğnemiştir. Orada insanlar yaşamlarını kaybediyor. Bir de Ukrayna'nın tüm altyapı tesisleri mahvoluyor. Yani bunları daha sonra nasıl yerine koyacaksınız ki? Her geçen gün Ukrayna'da yaşayabilmenin şartları aşınıyor. İnsanlar hem kendi ülkeleri içinde sığınmacı oluyorlar hem de ülkelerinin dışına çıkıyorlar. İşte Polonya'ya gidiyorlar. Diğer Doğu Avrupa ülkelerine, oradan başka yerlere göç ediyorlar. Sığınmacı durumuna düşüyorlar. Bitmeliydi. Ama ben NATO zirvesinde şunu gördüm. Başka türlü yorumlayanlar varsa da onların görüşlerine tabii ki saygı duyuyorum. Bir kere zirvenin sonucundaki ana tema şu. Barış değil, savaşa devam. Bakın, savaşa devam. Ne? Rusya'ya yaptırım. Ya Allah aşkına, mesela kendi ülkem için söyleyeyim ben. Biz şu ana kadar uygulanan yaptırımlara bile katılabilecek gücümüz yokken arttırılmış yaptırımlara nasıl katılacağız ki? Aynı sorun ne için? Almanya için de söz konusu. Bakın, Almanya'nın işine gelmediği için işte Kuzey Akım bir çalışıyor. SWIFT seçilmiş bankalar için uygulanıyor. Şimdi Almanya gibi dünyanın dördüncü büyük ekonomisi, Avrupa'nın birinci büyük ekonomisi uyum konusunda yaptırımlara problem çekiyorsa Türkiye gibi bir ülkenin çekmemesi düşünülebilir mi? Başka, Ukrayna'ya silah desteği. Yani daha fazla savaşılsın, kan dökülsün diye. Savunma harcamalarını arttırım, özellikle Avrupa ülkeleri. Doğu Avrupa'ya Ne yığınak, asker konuşlandırma. İşte Amerika Birleşik Devletleri artık 100 bine çıkıyor buradaki asker sayısı. 4 Doğu Avrupa ülkesi için muharebe imkanları ve birlikleri konuşturulacak. Ve Çin'e uyarı çıktı ve Belarus'a da, yani Beyaz Rusya'ya da bir anlamda ikaz edildi. Savaş suçları işleniyor anlamında. Şimdi Çin'in için uyarıyorlar? Rusya'ya destek olmaması konusunda. Şimdi hemen Çin'den sert yanıt geldi. Diyor ki Çin Savunma Bakanlığı, ABD'nin krizler yarattığı, suçu başkasına attığı ve bu krizlerden yararlandığını söylüyor. Bakın, yani demek istiyor ki, hatta şöyle bir boş özneli bir cümle de kurmuşlar. Ukrayna'daki krizin esas kışkırtıcısının hangi ülke olduğunu tüm dünya biliyor diyor. Yani demek istiyor ki bu krizin ortaya çıkmasındaki kışkırtıcı sensin diyor Amerika Birleşik Devletleri.
Söylemiştiniz. Hatırlayın, geçtiğimiz programlarda adeta gir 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 diye ABD'nin kışkırttığını açık bir şekilde geçtiğimiz programlarda ifade etmiştiniz. Şeyde değil, açık bir net doğruydu yani, bunun ötesi mötesi yok. Sonuçta davet etti, böyle bir pozisyon çıktı ortaya. Tabii insanların ölmesini biz istemeyiz. Siz de istemiyorsunuz. Ben de istemiyorum. Toplumun da hiçbir şekilde onay verdiğini düşünmüyorum. Barışı savunmak lazım. Ama gerçekler de ortada Türker Bey. Buyurun.
Yani bakın hatta şöyle söylemler var. Bu kriz tırmanırsa Çin Tayvan hamlesini yapabilir diye. Çin ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki Tayvan diyor Ukrayna meselesi değil diyor, benzemez diyor. Tayvan diyor bizim iç işlerimizdir diyor. Bakın görüyor musunuz bakış açısını, paradigmayı görüyor musunuz? Yani yarın bir gün biz Tayvan'a asker çıkarırsak diyor, Çin toprakları olan bir yere çıkarmış oluyoruz diyor. Ukrayna krizine benzemez diyor. Şimdi 24'ünde başlayan, bugün 31. gün değil mi?
Evet.
Evet, 31. gün. Bu ne aynı zamanda biliyor musunuz? NATO'yu elektroşokla canlandırma, kendine getirme. Ben söylemiyorum ki bunu. NATO'nun Avrupalı en önemli iki üyesinden birisi Fransa'nın başkanı Macron söylüyor. Beyin ölümü gerçekleşmiştir diye NATO için. Bir de hani Macron bir gece Karısını aldı, eşini aldı, Şanzelize'de gitti. Fazla miktarda şarap içti de kafayı hafif bozdu. O yüzden böyle bir açıklama yaptı değil bu. Bunun arkasında <laughs>
2019'da yaptı. 2019'da yaptı. 2019'da evet. Aynen.
Fransız devlet aklı var. Bakın, Fransız devlet aklı var. Yani NATO içindeki ayrışmayı, özellikle Avrupa'daki olanları, savunma bütçelerini arttırmıyorlar, şikayet ediliyorlar. Yani bakın, bu ölümü gerçekleşen paktı, savunma örgütünü bu krizle birlikte elektroşokla canlandırıyorsun sen. Biraz sonra anlatmaya çalışacağım bunları nasıl oluyor diye. Şimdi ambargolar konusu, ya bunlar baş belası dünya için, biliyor musunuz? Dünya ticaretini zora sokuyor. Tedarik zincirini parçalıyor. Kritik ürünlere ulaşmayı zorlaştırıyor. Nasıl mesela? Mısır, Tunus, özellikle güneyimizdeki ülkelerde felaket var. Çünkü oralarda biliyorsunuz beslenme zincirinde tahıl, buğday çok önemli. Ukrayna, Rusya neredeyse dünyanın tahıl ambarı olabilecek. İşte Ukrayna biliyorsunuz buğday, mısır. Şimdi bu sekteye uğrayacak. Bakın, sekteye uğrayacak. Siz yaptırımlarla dünyayı cezalandırmaya çalışıyorsunuz. Ve petrol fiyatları yükseliyor. Hatta bu konuda Amerika, Suudi Arabistan, İran, Venezuela hamleleri yaptı. Yani üretimi arttıralım ki fiyatlar yükselmesin diye, ama olumlu yanıt alınamadı. Hindistan'dan Rusya'ya ambargo uygulamasını istediler. Hindistan ben enerjimi Rusya'dan alıyorum dedi. Olumlu yanıt vermedi. Hatta Batı'nın Rusya pazarını <coughs> boşaltmasını fırsat bilerek ne yapmaya çalışıyor? O pazara girmeye çalışıyor. Bir de başka iddialar da var. Özellikle Biden'ın oğlunun enerji şirketleriyle Ukrayna'daki ilişkisi, bu çıkar ilişkisinin ne bileyim bozulması nedeniyle bu işin üzerine fazla gidildiği. Hani bunu söylerken de daima bir şüpheyle de karşılarım. Yani biliyorum ki bir propaganda savaşı var. Her iki tarafında söylediklerine toleransla yaklaşmak lazım, şüpheyle yaklaşmak lazım. Ve şunu da görüyorum, dünya hiç olmadığı kadar bir küresel savaş tehlikesi altında. Nükleer savaş olabilme, nükleer silahların kullanılabilme eşiğini her an geçebiliriz. Bunun emarelerini işte Putin'in açıklamalarında da görüyoruz. Hani şöyle diyebilirler, korkutmak için, tehdit için söylüyor, blöf diyor. Ya Böyle deyip geçiştirilebilir bir şey olabilir mi bu? Size şöyle söyleyeyim. Rusya NATO'ya göre, Batı'ya göre konvansiyonel silahlarda nispi kuvvet mukayesesi yaptığımızda bir asimetri var. Güçlü değil. Yani çok sıkışırsa ne olabilir? Böyle bir eşiği geçebilir. Böyle bir eşiği geçebilir. Bakın böyle bir eşiği geçebilir. Onun için
Kullanabilecek bir pozisyona geldiğimizde Peskov'un açıklaması var. Yani bunu kullanırız diyor.
yani bir de biz Rusya'nın bazı avantajları olduğu gibi, yani 17 milyon kilometre karelik dev bir ülke, enerji kaynakları, tabii ham madde kaynakları gibi, ama zafiyetlerini de biliyoruz. Ekonomisi güçlü değil. İşte İtalyan ekonomisi kadar bile yok. Yani bu savaş uzadığında hani ilk başlarda yaptırımlar yeterince etki göstermeyebilir. Özellikle varlık fonunda biriktirdiği 650 milyar dolar olarak anlatılan bir miktarı altın olan bu stokla belli bir süre idare edebilir ama belli ki zaman içinde problem çıkar. Ve bunun uzaması nedeniyle, çünkü özellikle Rusya teknolojik ithalatını Batı'dan yapıyor, Çin'den yapıyor, Almanya'dan yapıyor. Yani Moskova'ya gidin, Moskova'daki arabaların neredeyse, yani görünebilir, gittiğim için, çokça gittiğim için bilirim. Neredeyse %90'ı Batı, Almanya. Şimdi bunlar gelmeyecek. Bakın bu savaşın uzaması durumunda aynı zamanda Rusya'nın teknolojik olarak da geriye düşmesine neden olacak. Şimdi bu savaş engellenebilir miydi? Ben hep oraya takılıyorum. Bence engellenebilirdi. Yani gördük ki Ukrayna'nın doğu sınırına Ruslar yığdı. İşte yaklaşık çeşitli rakamlar veriyorlar ama sanıyorum 100 bin ila 150 bin arasında bir asker gücünü yığdı. Güvenlik endişelerini ortaya koydu. Donbas'taki sorunu ortaya koydu. Bunlar diplomasi masasında çözülebilirdi. Rusya'nın bir askeri harekata girişmesine mani olunabilirdi diye düşünüyorum.
Hani şunu da ifade etmek istemiyorum. Rusya bütün isteklerinde haklıdır demiyorum. Hatta emperyalist eğilimler barındıran talepleri de vardı. İşte Çarlık Rusyası'na referans yapan, Lenin'i özellikle Ukrayna konusunda yanlış yaptığını iddia eden söylemleri revizyonist, irredentist politikalar içeriyordu. Kabul edilemezdi. Ama bu ülkenin asgari güvenlik endişeleri karşılanabilirdi. Ki biz biliyoruz, Soğuk Savaş bittiğinden beri bunlar yok sayıldı. Söz verilmesine rağmen, bakınız, Gorbaçov'a söz verildi. Niçin? İki Almanya'nın birleşmesi sırasında NATO'nun doğuya doğru genişlemeyeceğine, bir santimetre bile genişlemeyeceğine dair söz verildi. Hani rahmetli Süleyman Demirel'in bir sözü vardır. O gün söylenmiş söz anlamına dün dündür, bugün bugündür. Kardeşim, uluslararası siyasette böyle yaklaşım içinde olursanız artık güvenilirliğiniz kalmaz. Masaya oturulsaydı, bakın şöyle söylüyorum, hatta daha iddialı söylüyorum. Ukrayna iyi yönetilebilseydi, Ukrayna'da turuncu devrimler, darbeler, işte 2013 meydan darbesi yapılmasaydı, dengeli bir siyaset uygulasaydı Kırım'ı da kaybetmezdi. Bakın, Rusya 2042'ye kadar anlaşmayı uzatmıştı ve yıllık 7 milyar dolar ödüyordu. Kime? Ukrayna'ya. Yani aynen Kazakistan Cumhurbaşkanı, Devlet Başkanı Nazarbayev gibi Ukrayna'da dengeli bir siyaset uygulasaydı bunların hiçbirisi başına gelmezdi. Ama dediğim gibi bu işin içine Batı, özellikle Amerika Birleşik Devletleri müdahil oldu. Amaç ne? Ukrayna'yı Rusya'nın nüfuz bölgesinden koparabilmek, NATO'ya dahil ettirerek genişlemek. Ne için bunu yapıyor?